Bueno, primero felicitar a Galatasaray por la victoria, lo han merecido. Han creado más ocasiones de gol que nosotros y al final con todos los méritos han ganado. Creo que hemos visto un primer tiempo muy igualado. Ellos marcan de un fallo nuestro innecesario, de un balón que no queremos jugar así de esa forma, un balón en el medio cuando el jugador está presionado. Pero bueno, hemos hecho este error, hemos perdido el balón y bueno, ellos tienen calidad suficiente como para marcar de estas situaciones. Antes de esto hemos tenido dos buenos ataques, dos buenas ocasiones que no hemos podido marcar. Y bueno, al final, segundo tiempo bastante igualado hasta minuto 70, luego ponemos todo al ataque. Queremos con el 4-4-2 cambiar un poco el rumbo del partido y obviamente de esa forma le damos al contrario más espacio y de una jugada de estas nos marcan segundo gol y ganan con todos los méritos.
Öncelikle rakibimiz Galatasaray'ı tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün hak ettikleri bir galibiyeti aldılar. Bizden daha fazla pozisyon yarattılar, daha fazla gol atma fırsatı buldular. Dolayısıyla ilk yarı özelinde bakacak olursak eğer aslında gole kadar belki de eşit şekilde giden bir maç vardı ama bizim gereksiz bir hatamız sonucu aslında oyuncularımızdan daha önce de zaten istemiştik bunu. Merkez bölgeye özellikle oyuncunun sırtında baskı varsa, rakip oyuncu yakınlarındaysa oynamamaları konusunda tabii ki böyle topları kaybettiğinizde de yeterli kalitesi olan rakipleriniz tabii ki bu fırsatları değerlendirip sizi cezalandırabiliyorlar. İkinci yarı özelinde baktığınızda 70. dakikaya kadar aslında yine eşit giden bir maç vardı ve rakibimizin aslında bulduğu ilk golün öncesinde de bizim de değerlendiremediğimiz iki tane önemli gol fırsatımız vardı. Ama maalesef bunları değerlendirememiştik. 70. dakikadan sonra biz de gol bulabilmek için, daha fazla öne çıkabilmek için 4-4-2 sistemine geçtik. Tabii ki bu sisteme geçtiğinizde ve daha fazla öne gittiğinizde rakibinize de aynı şekilde boşluklar bırakabiliyorsunuz. Gol atma isteğiyle tabii ki. Daha sonrasında rakibimiz de bulduğu fırsatlardan bir tanesini değerlendirdi ve yine söylüyorum, hak ettikleri bir galibiyet aldılar.
Buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam Maxi Gomez'i soracağım. Kendisinin bugün son maçı olacağı konuşuluyordu.
Me gustaría preguntar sobre Maxi Gómez. Todo el mundo dice que va a ser el último partido de él.
Ancak süre almadı. Siz mi tercih etmediniz yoksa kendisi mi oynamak istemedi?
Él no ha jugado. ¿Era decisión de usted o él no quiere jugar?
No, estamos cerca de cerrar la cesión de Maxi Gómez a un equipo y por eso no hemos querido arriesgar metiéndolo en el juego.
Maxi Gomez'in kiralık olarak ayrılma durumu var. Dolayısıyla onu da oyuna alarak belki bir sakatlık vesaire bir riski almak istemedik.
Trezeguet sakatlanarak oyundan çıktı. Durumu nedir acaba? Ciddi bir problem var mı?
Sobre Trezeguet, ¿cómo está Trezeguet? ¿Tiene algún tipo de lesión?
Pues tiene la costilla rota.
Kaburgasında kırık var.
Es sorprendente de que no se ha pitado falta en una situación donde le han roto una costilla.
Ve kaburgasında kırık oluşturabilecek bir pozisyonda faul bile çalınmaması da tabii ki de çok şaşırtıcı açıkçası.
Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak gazetesinden. Şimdi maçı çok kısa bir şekilde de rakibin yaptıklarıyla ilgili değerlendi. Bugün Trabzonspor ne yapmak istedi, neleri doğru yaptı, neleri yapmayı başaramadı?
Hoy, usted va a hablar del partido, pero me gustaría preguntar sobre Trabzonspor. ¿Qué tipo de cosas intentó hacer Trabzonspor? ¿Qué tipo de cosas no pudo hacer?
Bueno, nos hemos enfrentado a un rival que está en este momento mucho mejor rodado. Tienen 4 partidos más oficiales que nosotros. Tienen un kadar muy amplio y nos han superado también con los cambios que han hecho. O sea, nosotros hemos querido controlar el partido, la primera presión del contrario, evitar encajar un gol, lo que hemos hecho bastante bien. Yo creo que ha sido un partido muy igualado hasta el momento donde nosotros mismos nos hemos marcado un gol. Después es difícil jugar en este campo con un rival muy motivado, pues intentar sorprenderlo es difícil. Y bueno, también se han visto algunas carencias nuestras que tenemos y es que es así como es y hay que seguir trabajando, intentar prepararse bien para el próximo partido e intentar ganarlo.
Öncelikle baktığınızda rakibimiz bizden resmi maç olarak baktığınızda 4 maç daha fazla oynama fırsatı buldu. Bunun da tabii ki etkisi olabilir. Daha sonrasında aslında daha önce de bahsetmiştim, eşit giden bir maç vardı ilk gole kadar. Bizim yaptığımız o hataya kadar, istemediğimiz o durum yaşanana kadar. Daha sonrasında tabii ki bu sahada oynamak kolay değil. Rakibinize bu sahada baskı kurabilmek çok kolay değil. Biz de yine elimizden geleni yapmaya çalıştık. Yine ikinci yarıda değişiklikler sonucunda rakibimiz oyunu biraz daha kontrol altına aldı. Bizim de tabii ki eksikliklerimiz vardı. Biz de bu eksiklerin üzerine gidip çalışıp tabii ki bir sonraki maçta çok daha iyi olmaya çalışacağız.